Yani tahta tabii, ateş, su, tahta. Sub neden yok anlatayım. Hatta şu maile de bir dönüş yapayım. Ben biraz sinirliyim de arkadaşlar o konuda. Teşekkürler. Keşke bu cevabı 18 gün önce alsaydım da şimdiye keşke bu cevabı 18 gün önce alabilseydim. En azından kendim çözerdim. İyi çalışmalar. Gene de efendiliğimizden de şey vermeyelim. Sağ olsun Twitch Türkiye döndü arkadaşlar da help.twitchtv adresiyle iletişime geçmemi söyledi. 18 gün sonra sağ olsunlar. Mükemmel. Mükemmel. Yemin ediyorum. Mükemmel. Bravo yani. Bravo. Evet. Neyse, Hakk'a yürümüş, Allah rahmet eylesin diyelim. Ne diyelim? Kraliçe Rip Elizabeth. Yok, sakinim ya. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu konularda şey yapmam. Sakiniz, ne olacak? Bu memlekette biliyorsunuz efendilik, kurallara uymak, çirkeflik, çirkinlik yapmamak şey olmaz. Hep cezalandırılır. Bizde de öyle. Ne oluyor yani? Şu anda kraliçeyi de şey yapamayacağım. 18 gün önce yazıyorum Twitch'e. Diyorum ki Twitch Türkiye yetkilerini, globale de gitmiyorum. Çünkü hani bu saygıdandır. Önce benimle muhatap olması gereken insanlara ulaşıyorum. 18 gün boyunca cevap alamıyorum. 18 gün boyunca iki yetkiliden de cevap alamıyorum. 18 günün sonunda mail geliyor. Teşekkürler ulaştığın için, help.twitch.tv ile iletişime geçebilirsin. Yok ya. Bravo, teşekkür ediyorum yani. Mükemmel. Gerçekten ne kadar çirkefsin, ne kadar böyle sayacaksın, söveceksin, insanları zorda bırakacaksın, o kadar işin görülecek. Harika. Harika. Neyse. Çok affedersiniz. Eşek gibi o Twitch bana partnerliği verecek. Eşek gibi verecek. Ondan sonra bakarız. Problem değil. Ben zaten şu anda tüm partner kotasını, yayın kotasını dolduruyorum.
Ama bu iki arkadaşı da globale şikayet edeceğim. En azından bilsin, yazılı olarak gitsin. Kalkıp yani bu kadar da it köpek yerine konulmaz bir insan. Demek ki Twitch'ten giderken bizim de hani şey yapmamız, bok atmamız lazımdı, sövmemiz lazımdı Twitch'e. Şöyle boktandır, böyle boktandır, yetkilileri böyledir falan filan dememiz lazımdı ki bir kavga gürültü drama olsun. Twitch Türkiye yetkilileri bir anda harekete geçsin. Efendi gibi hani açıklayıp teşekkür edip gittiğinizde sonra dönüp durumu anlattığınızda 18 gün sonra help.twitchtv'ye ulaşabilirsin diye böyle beyinsiz gerizekalı yerine konarak sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Allah gerçekten edeceğiniz yardımdan şeyden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bu aptalca şeyi bana yaşattığınız ve bu kadar hani bir insanı değersiz, kıymetsiz hissettirdiğiniz için. Neyse, sizin başınıza gelmesin sevgili Twitch Türkiye. Bunu da ben unutmam bu arada. Evet. Küstüler herhalde. Açıklaması yok. Bilmiyorum, ben Twitch'ten giderken acaba kötü bir şey mi yaptım? Twitch'e mi sövdüm? Twitch'te kalanlara mı sövdüm? Bokumu attım? Yo. Gayet efendi gibi teşekkür edip bir gün gene görüşürüz deyip gittim. Demek ki yanlış yapmışım. Ne gerek var canım? Vuracaksın, kıracaksın, sövüp dökeceksin. Acayip sinirliyim yalnız. Ben bir Discord'da açıyorum. Bizimkiler muhabbet etsin. Ben 5 dakikaya geleceğim. Şu anda sinirden çok yanlış ve kırıcı şeyler söyleyebilirim yani. O yüzden biraz Kua, Alp falan filan muhabbet etsin. Ben geleceğim. Şimdi geldim eli. O yüzden sinirlendim biraz.
Evet.
Ne squad'ı?
Yapamayacağız.
Ne?
Abi partner olmayanlar ekip yayınına giremiyor abi.
Yayını.
Biz Alp'le yapacağız.
1000 megabit internetim var diyorlar.
Oğlum partneri bırak, iştirak bile değilim ben lan.
Mutlusun sanıyorlar. İşte partner olman lazım abi. Neyse ben de bir iki toplantı daha
Abi acaba
Olacağım
yapalım abi.
iştirak olduktan sonra
kardeşim, 3 gün kaldı, köpek gibi partnerliği verecekler, ondan sonra olacağım.
abi acaba bir şey söyleyeceğim.
Eşek gibi partnerliği verecekler, o zaman olacağım.
Şey var ya, affiliate olduktan sonra bir de partner olmaya giden yol diye bir şey var.
Sıkıntı yok.
Hani direkt partner de yapmayacak.
Abi bende o achievement'lar 2014'te
Ya bu adamı yaparlar abi partner ya.
Oğlum yapar, şimdi de
tamamlanmış gözüküyor.
Ya
yapardı.
Hayır bak şöyle.
o yolların taşını biz döşedik ya. Niye, kime ne anlatıyorsun Emir?
Yani iştirak verildikten sonra zaten ortalamanın yani 2500 1500 neyse olduğunu gördükleri zaman partnerlik gelir yani hemen.
Aa.
İştiraktan direkt belki partner gelir, iştirak gelmez yani.
Aa evet, olabilir belki.
Veren direkt vermesi lazım bence. Ama şey, yayın süresi de var ya partner olmaya giden yolda.
Aynen.